Herkese merhaba arkadaşlar, ben G M G. Bugün sizlerle on numara bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir like, bir de abone olursanız ve yorumlarda fikrinizi yazarsanız videoyu izleyip beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Evet arkadaşlar, siz like'ları ve abonelikleri olduğunuza göre hemen konuya gelelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki oyunda bonus pass geldi. Tabi bonus pass'i açmadan önce inceleyeceğiz falan ama şurada özel paketlerde de satın alma hediyesinden alacaklarımız var. Hop, iki tane kırmızı amblemimiz. Şurada on iki tane oldu. Arkadaşlar destansı bilerek çekmiyorum. Yeni Mighty'yi bekliyorum. Ona göre çekeceğim çünkü güzel şeyler gelebilir. Bilmiyorum ama ileride göreceğiz. Hemen şöyle bin beş yüz U C'mizi de alalım. Hop, dokuz bin, on bin diyelim. on bin U C'miz oldu. Hop, şuradan da iki amblemimizi aldık. yedi modifikasyon. Gayet güzel modifikasyon da bir yandan biriktiriyorum. Hemen şöyle bonus pass'imize gelelim. Hop, bakalım şöyle hemen inceleyelim. Burada yine çöl vibe'ı bir iki tane, bir kırmızı bir sarı destansımız var. Bizim işimize gelir. iki yüz otuz iki destansım var sanırım. Bunu alıp iki yüz otuz dört altmış altı destansı kalıyor arkadaşlar üç yüz destansıya. Hemen burada böyle bir yine moda seçimi kıyafetlerimiz var. Bunları seçeriz zaten. Sıkıntı yok. Şöyle hemen onda bir tane sis bombamız var. Burada yine böyle bir moda şeyimiz var. Bunu saçını almamışım. Onu da çekeriz. Şöyle araba parçam da lazım. Buggy'yi geliştireceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane destansı emojimiz var. Gayet güzel. Bu emoji şeye andırdı arkadaşlar. Es-, bu iki üç sezon önce Firavun modu vardı. Ah lan, çok iyiydi. Bu mod da güzel ama gayet. Ondan sonra yirmide böyle bir kaskımız var. Işık kemer gökyüzü. Gökyüzü mü? Oğlum, yanlış okuyordum arkadaşlar. Her neyse. Üçüncü seviyesi böyleymiş. İkinci seviyesi böyle. Yine kediyi andırıyor. Bilmiyorum, acayip bir şey olmuş. Tatlı, hoş. Hemen şöyle bir de burada on dokuzda, onu da unutmadan moda kıyafet seçim sandığı var. Bu küçük modifikasyonlar da lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Yine otuzda, otuza gelince yani burada seçim yapıyoruz arkadaşlar. Tekne ve M X kırk dokuz var ama M X kırk dokuz kullanmıyorum çok arkadaşlar. Hasarını falan artık ne oldu bilmiyorum. Bayağıdır da oyuna girmiyorum. Video çekmiyorum zaten, biliyorsunuz ki. Biraz kendime zaman ayırdım arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Vurma efektine kum acayip bir şey atıyor arkadaşlar. Ölüm duyurusu gayet güzel. Ondan sonra şöyle bakalım bizi başka ne karşılıyor. Yine burada bir tane moda seçim sandığımız var. Gayet güzel. Burada Arkadaşlar bakın. Kamu spot değildir ama sigara yasak diyor. Yani sigara içmeyin arkadaşlar. Harbiden de zararlı. Boğazlarımıza vesaire ciğerlerimize zararlı. Onu da buradan söyleyeyim. Ondan sonra hemen ikinci seviyesi böyle fırın acayip bir şey andırıyor arkadaşlar. Fırına benzetmişler. <laughs> Ocak mı fırın mı artık neyse. Yani gayet güzel. Acayip bir şey olmuş arkadaşlar. Yıldız motoru sırt çantası. He, motor çantasıymış arkadaşlar. Pardon. İsmine bakmadık tabi. Ama yani iki seviyesi baksanıza fırına benziyor arkadaşlar. Her neyse şöyle yine kırk üçte böyle motor şeyi. Bu ne? Burada bir tane meka fener balığı süslemesi var. Bilmiyorum bu yeni gelecek modla alakalı mı acaba? Onu da anlamadım ama bilmiyorum. Değişik bir şey yapmışlar. Burada bir tane palamız var. Işık kemer diye. Ondan sonra burada yine böyle bir moda seçimi sandığımız var. Yine bunun ayakkabısı ve kafasını almamışız. Ayakkabıyı alırız belki, bilmiyorum. Bakarız, onları sonradan bakarım arkadaşlar ben. Yine altmışta da böyle bir seçim şeyimiz daha var. Onu da alacağız yani, tabii ki de. Burada he, bu güzel. Bak bu işte bu bonus pass'in arkadaşlar en sevdiğim yönü bu. altmış kadar geldikten sonra burada bir bonus pass puanı birikiyor. Buradan güzel şeyler atma olasılığı oluyor. Yani free'den kasmış oluyoruz. Boya, materyal vesaire. Gayet güzel. iki bin puan yaptıktan sonra da işte ikinci destansıyı açmak için bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu da bilgilendireyim ekstra. Hemen zaten görevler vesaire yapmıştım arkadaşlar. Ben açmadan önce yirmi sekiz seviye olmuşuz. Hemen şöyle bonus pass'i al diyelim. Buradan sekiz yüz on U C'liğimizi açalım arkadaşlar. Al diyelim. Hangisini seçelim? Biz sarıyı seçelim. Hanemize bir destansı hayırlı uğurlu olsun. Ver kardeşim, ver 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 ver. Eyvallah, hepsini aldık. Aynen öyle. Şimdi kuşan diyelim. Sıkıntı yok. Yani arkadaşlar video buraya kadardı. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bonus pass nasıl, hoşunuza gitti mi? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Sesimde de bir tık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Boğazım ağrıyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Ve videodan da çıkmadan önce bir like atıp abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.